Çek Cumhuriyeti'nde hükümetin düşmesiyle sonuçlanan yolsuzluk skandalının ardından yaşanan siyasi kriz gittikçe derinleşiyor. Skandalın ardından istifa etmek zorunda kalan Petr Necas hükümetinin yerine getirilen Jiri Rusnok iktidarı da kısa sürdü. Geçen hafta meclisteki güven oyunu alamayan Rusnok hükümeti 2 aylık iktidarın ardından istifasını Cumhurbaşkanına sundu. Krizden çıkış için Çek Cumhuriyeti'nin Ekim ayında erken genel seçimlere gitmesi bekleniyor.
Já se domnívám, nebo jsem přesvědčen, že pokud se sněmovna rozpustí, tak prezident podle svého uvážení, podle mého názoru asi nejdříve, by měl to rozpuštění stvrdit, podepsat.
Parlamentonun alt kanadı istifasını sundu. Bu istifanın Cumhurbaşkanı tarafından bir an önce onaylanmasını bekliyoruz.
Pro návrh. Pan poslanec Vladimír Koníček, proti návrhu.
Güven oyu alamayan Jiri Rusnok kabinesi yeni hükümet kurulana kadar yürütme görevine devam edecek.
Pan poslanec Svoboda 60.
Ne sağ ne sol partilerin desteğini alabilen teknokrat Rusnok kabinesinin istifası siyasi analistler tarafından kaçınılmaz olarak görülüyordu.
Je to, myslím, počátek éry většiny
Bundan sonra Cumhurbaşkanı Milos Zeman'ın siyasi partilere karşı gücünü arttırdığı bir döneme girmiş oluyoruz.
Miloše Zemana bez ohledu na stávající Miloš Zeman posledních 2 měsících ukázal, že ty následující děje bude žonglovat a řídit on sám.
Cumhurbaşkanı Zeman son 2 ay içindeki icraatlarıyla ülkenin tek hakimi olmak istiyormuş görünümü verdi. Karar vericilerin ekonomik krizle mücadele ettiği bir döneme siyasi krizin de eklenmesi toplumda kutuplaşmalara yol açtı. Anketlere göre ülkede sol partiler seçimleri kazanmaya daha yakın.